Yerleşim yapalım. Bunun için mekanın içerisine geliyorum. Şu şekilde zoomlayarak giriş yapabilirim mekanın içerisine veya şuradaki yürüyüş ikonuna basarak mekan içerisine girebiliriz. Buna bastığım zaman mouse oynattığımız yöne doğru yönler değişir. Mouse'un sol butonuna basılı tutup hangi yöne doğru hareket etmesini istiyorsak bu şekilde sağlayabiliriz. Şu alana bir oturma grubu yerleştirelim. İstediğim uygun açıyı yakalıyorum. Mekana dik açıyla bakmak istersek de seçeneklerden bakış ikonuna basıyorum. Burada kameranın bütün pozisyonlarını gösteriyor. Kaç santimden kaç santime doğru baktığımızı, kameranın eğimi ve merceğimizin genişliğine kadar her şeyi gösteriyor. 140 santimden diyelim, 0 derecelik bir açıyla bakalım. Bunu ön izleme diyerek ilk başta görebilirim. Eğer her şey tamamsa onaylayarak ekrandan çıkıyorum. Bu açıyı kaybetmemek için de bakış açısı komutuna basarak buraya bir isim veriyorum. Herhangi bir açıya geçsem dahi artık burada 0,1 olarak kayıtlıdır. Şimdi bunu perspektifte yerleştirmek zordur. Bunu her zaman plan düzleminde yerleştirmemiz lazım. Güncel katım zemin kat. Plana geçiyorum. Teknik planımıza. Ve yaklaşalım. Burada gereksiz bilgileri kapatalım. Ölçülendirmeleri, çatıları kapatalım. Hatta tek katı görelim. Kattan görünen katlar deyip güncel katı seçiyorum. Sadece en alt kat gözüküyor. Şimdi plan düzlemindeydik. Renkli plana bakarsak çatıyı da kapatalım. Farklı bir binamız daha varmış. Bina 1'de yapacaktık bu işlemi. Görünen katlardan güncel kat. İster bunu renkli plandan ister teknik plandan yerleştirebiliriz. Şimdi teknik planda katalogdan geliyoruz. Oturma grupları ile alakalı bölüme geliyorum. Hangi ürünleri atmak istiyorsam taşı bırak yöntemiyle atıyorduk. İstediğim ürünü alıyorum. Mekan içerisinde bırakıyorum. Hangi yöne çevirmek istersem burada bakın 90 derece çevrimlerimiz var. Z ekseninde 90 derece iki kez çevirdim. Bunun teklisini alıp atıyorum. Çeviriyorum. Yerine yerleştiriyorum. Aynısından kopyalamak istersem burada kopyala ikonu vardır. Sağ klik yaparsam ne tarafa kopyalayacağımızı seçebiliriz. Veya bir yanında çoklu kopyala vardı hatırlarsanız. Ona basarak mesela alta doğru hafif ölçülendirme dediğimiz zaman içten içe temiz ölçüsüydü. Bir tane mesafesi 150 santim örnek olarak.
Çevirelim. Yerine alalım. Şimdi bir perspektiften bakalım. Şu anda bakın yerimiz bu. Şimdi bunların dokularını da doku kataloğundan değiştirebiliyorduk. Mobilyadan kumaşlara gelelim. Herhangi bir tanesini örnek olarak göstereyim. Bu şekilde taşı bırak yöntemiyle hangi dokuyu istiyorsak üzerine atabiliyorduk. Buradaki şırıngada doku kopyalama. Buradan dokuyu aldım. Buradaki bölüme yapıştırdım. Ölçü değiştirmek istersen modülü çift tıklatıyoruz. Biçim bozarak ölçeklendir işaretleyip buraya ne değer yazmak istiyorsam giriyoruz. Ama burada biçim bozarak ölçeklendir işaretlemezsem bakın bütün oranlar aynı şekilde değişir. Bir tanesini değiştirdiğimiz zaman hepsi değişir. Yerden yüksekliğini buradan değiştiririz modülün. Şimdi bir tane sehpa bulalım. Şu sehpayı atalım. Biraz da bitkiye koyalım. Şimdi mesela bir halı koyacağımız zaman modüllerin altına dekorasyondan halılara gelelim. Şimdi buradan ilk başta boş bir alana atıyorum. Eğer ölçüleri direkt girmek istemiyorsak biçim bozarak ölçeklendir işaretliyorduk. Bu şekilde mouse'la serbestçe büyütebiliyorduk hatırlarsanız. Bakalım. Halı bakın direkt sıfır kotunu bulur. Kataloğun içerisindeki canlandırılmış nesnelerde animasyonlu objeler. Mesela şurada bir tane jaluzi yerleştirelim. Plandan da tam yerine koyalım. Bunun animasyonunu gerçekleştirmek için üzerinde sağ klik yapıyorduk. En üstteki komuta basıyorduk. Bu şekilde kendi animasyonunu gerçekleştiriyordu. Veya istenilen zaman diyerek hangi açıklıkta kalmasını istiyorsam sağlayabiliyorduk. Daha genişini de ortaya atalım. Çevirelim nesnemizi. Ve uzatmak için biçim bozarak ölçeklendir seçiyorum. Ve yerine yerleştiriyoruz. Aynı şekilde bunda da animasyonlu olduğu için istediğim açıklıkta bırakabilirim.
Bu şekilde yerleşimimizi yaptık. Animasyon yapabiliriz artık. İşte gece görüntüsüne geçip render'ını alabiliriz. Şimdi bir gezinti animasyonu yapalım. Dışarıdan bir açı bulalım ilk başta. Tekrar bütün katları geri getiriyorum tabii. Tüm katlar gelsin. Çatımızı kapatalım. Ve girişin olduğu bölüme yaklaşalım. Hemen kameranın pozisyonlarına bakmak için bakışa basıyorum. 135 santimden 0 açıyla merceğimiz de 75 olsun. Onaylayalım. Şimdi buradaki bölüm video bölümüydü. Takat komutuna basarak buraya dilediğim bir ismi yazabilirim. Kırmızı ikon çekimi başlatır. Çekimi başlattıktan sonra yürüyüşü alıyorum ve gezintime başlıyorum. Şu anda benim yaptığım her türlü işlemi kayıt ediyor. Bu kaydı eğer AVI formatında video olarak kaydedeceksek bu gezintiyi bayağı yavaş yapmamız gerekmektedir. Şu şekilde olsun. Durdurdum. Başa sardım ve oynat dediğimiz anda artık Arcon olan her makinede bunu izleyebilirsiniz. Şimdi bunu durduralım. Başa saralım. Burada bakın üstte AVI kaydet var. AVI kaydete bastıktan sonra da AVI dosyası olarak kaydet diyorum. Burada sıkıştırıcı gelir. Bu her bilgisayarda farklı olabilir. Burada bildiğiniz en iyi sıkıştırıcıyı seçebilirsiniz. Veya ama herhangi bir sıkıştırıcı yoksa Cinepak Codec'i seçmede bir sakınca yoktur. Bunu onayladığımız anda da bakın 1128 tane resmi tek tek render yapar. Şimdi bunu yapacağımız zaman da burada resmi kaydet ayarlarında sağ klik yaptığımızda 1024'e 768 şu andaki ayarlarım. Bu video için biraz yüksektir. Bunu 640'a 480 yapabilirsiniz veya 800'e 600 olarak yapabilirsiniz. Bu çekimi daha da hızlandırmanızı sağlar. Ve işte oversampling'i yok yapabilirsiniz. İsterseniz ışın taramasız, rendersız görüntü yapabilirsiniz. Bu şekilde kayıtlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi tekrar 01 nolu kameramıza dönelim.